Berat dur dur. Berat dur. Dur. Aç gözlerini. Kim ilk önce körebe olacak? Kapat o zaman gözlerini. Be, dur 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 dur. Buğra dön, döndür Berat'ı, döndür döndür döndür.
Dön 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 dön.
Dön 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 dön. Dur.
Dur.
Tamam. Buğra kaç. Berat sesime gel. Berat sesime gel. Buradayım. Berat buradayım. Maskeyi de ters takmış Berat. Vay Berat beni yakaladı. Ay Berat bırak bırak bırak.
Sıra bende, sıra bende.
Ay Berat beni yakaladı ya. <laughs> Ama Buğra'yı da yakaladı.
Anam beni de yakaladı.
Sıra bende o zaman. Ver bakayım.
Ben de.
Kamera benim elimde olduğu için bana dikkat edin. Tamam mı? Bana çarpmayın. Kameraya çarpmayın.
Baba, baba bu sayıyı okuyabiliyor musun?
Heh.
Bu kaç?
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 Beş.
Yok, üç. Tamam,
Tamam.
Peki,
görmüyor baba bir şey.
Nerede Berat?
peki bu sayıyı okuyabiliyor musun?
Altı.
Hayır, altı değil, beşti.
Beşti.
Göremiyorum o zaman. Berat neredesin?
Sesime doğru gel.
Sesine doğru geliyor. Göremiyorum.
Tam burada.
Görem. Aha biri omuzuma vurdu. Biri omuzuma vurdu.
Ben baba geliyor. Baba geliyor.
Sesine gidiyorum. Ha.
Ben baba geliyor.
Anam. Ha.
Ay tuttu ya.
Ha.
<laughs> Tuttu.
Yakaladım valla. Buğra abi yakaladım. Sen geç. Sen geç otur bir yerde. Sıra Berat'ta.
Tamam.
Dur Berat'ın sesini dinliyorum. Nereden geliyor Berat'ın sesi? Berat'ın sesi nerede? Ses ver Berat.
Sandalyeyi masaya masanın oradayım.
Burada mısın? Neredesin? Masan? Allah!
Anam baba masaya çarptı.
Berat niye demiyorsun? Neredesin? Aha ses buradan geldi. Neredesin? Aha ses buradan geliyor. Ses bu taraftan geliyor. Bu taraftan.
Baba o tarafta sandalye var.
Allah! Ya niye demiyorsunuz?
Dur kaçma.
Elimde kamera var Berat. Sesi nereden geliyor Berat'ın? Neredesin? Aha! Berat neredesin? Neredesin? Ses ver. Burada. Aha. Aha. Bu tarafta. Bu tarafta. Aha. Aha. Yakaladım. Allah duvarmış.
Orada değilim, buradayım.
Neredesin?
Tuttum baba gel.
Sakın tutma.
Tutma, tutmaca yok. Dur sesi geliyor dur. Geliyor. Oh, Allah!
Aa, baba ne yapıyorsun?
Ya bura desene önünde masa var diye ya. Elimde kamera var ya. Uyarsanıza beni. Aa, ses buradan geliyor. Aha. Aa, aa, elime vurdu. Gel buraya. Gel. Buğra çabuk gel gözümü aç. Buğra çabuk gözümü aç.
Açtım baba. Açtım.
He böcek. Senin yüzünden düşüyordum iki defa.
Sıra bende.
Sıra Buğra abi de. Buğra abi gözlüklerini çıkar ama. Dön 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 dur.
Baba ben şimdi hiçbir şey göremeyeceğim ya.
Dur.
Şimdi benim sesime doğru gel.
Evet sesimize doğru gel.
Duvar burada.
Evet sesimize doğru gel. Sesimiz burada.
Sen bana bırak baba.
Ben sana bıraktım Berat, hadi bakalım. Ben susuyorum Berat.
Beni, beni yakıyor baba.
<laughs> Baba.
Beni yakıyor, beni beni.
<laughs> Ay baba yapma.
<laughs>
Baba.
Yakayamazsın ki.
Yok.
Berat'ın sesine git ya, sese git sese. Bak benim sesim buradan geliyor mesela.
Ama sen arkadan da duracaksın.
<laughs> Dur.
<laughs>
Baba bir şey göremiyorum.
Bak Berat'ın sesine gel. Berat ses ver. Berat ses ver.
Berat bana gel Berat.
Buğra kalk, ne yapıyorsun?
Ama baba göremiyorum.
Oturma yok. E, göremiyor, göremiyor zaten. Bunun ismi körebe. Sandalyeyi düzeltti, aferin bak. Buradayız. Sesimize gel. Anam! Anam!
Oh,
<laughs> Buğra abi beni hayatta bulamaz. Beni hayatta yakalayamaz. Berat da beni hayatta yakalayamaz. Berat sen de orada dur. Orada dur. Bak kımıldama orada. Kımıldama. Buradayız. Buğra abi bizi yakalayamaz. Berat orada dur. Berat orada dur. Buğra abi bizi yakalayamaz. Yakalayamaz. Berat nereye gittin? Buğra abi bizi yakalayamaz. Ha ha ha. Ha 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 ha.
Baba siz neredesiniz ya?
Hop buradayız.
Hayır yapma.
<laughs> Aman aman.
<laughs>
Beni yakalayamazsın ki.
Berat sen de Buğra abiye sessizce yaklaş. Berat Berat Buğra abiye sessizce yaklaş. Kaç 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 kaç. Berat odadan çıkmıyoruz. Sesime gel. Allah Allah beni yakaladı vallahi. Bırak tamam bırak.
Tuttum seni.
Tamam sıra Berat'ta. Berat nereye çıktın sen? Berat orası senin için tehlikeli olabilir. Berat in oradan aşağı. Berat aşağı in. Aşağı in.
Ay, ay sakın yakalama beni.
Tamam. Bir daha oralara çıkma Berat, tamam mı? Sesine git. Berat yaklaş yaklaş. Buğra köşeye sıkıştı Berat, sesine git. Buğra sesine git. Köşeye sıkıştı. <laughs> Buğra abi düştü yere. Berat odadan çıktın, kaybettin. Geri gel. Bak koltuğa doğru gitti. Bak köşeye sıkıştı Buğra. Buğra köşeye sıkıştı.
Ay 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 sıkıştım.
Buğra köşeye sıkıştı.
Sıkıştım ama.
Buğra köşeye sıkıştı. Buğra köşeye sıkıştı. Git. Git git. Git yakala. Yakala. Yakaladı vallahi. Vallahi yakaladı. Berat bağırma. Berat bağırma, yakalandın. <laughs>
Abi köşeye sıkıştım diyorsun ki baba.
Oy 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 sinirlendi sinirlendi.
Ben biliyordum.
Berat sen niye mızıkçılık yapıyorsun? Körebe oynuyoruz burada ya. Allah Allah.
İyi ama sen abi köşeye sıkıştın diyorsun. Abi beni yakalayacak.
Ama
Ben biliyordum ki zaten köşeye sıkıştı.
ama sen de ama sen de ama sen de koltuğun üstlerinde yürüdün.
Siyazan baba. Hadi.
Öyle bir şey yapma bir daha, tehlikeli.
Siyazan işte.
Tamam. O zaman arkadaşlar okey bay bay yapalım. Ben de kamerayı kapatayım. Öyle oynayalım. Çünkü kameraya tehlikeli oluyor.
Evet ya, kamera engel oluyor baba.
Mızıkçı ya, hemen ağladı. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Ben okey baba öpücük yapacağım.
Aman Berat küstü arkadaşlar. Yakalandı ya, mızıkçılık yaptı. Bir bak ya. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu videomuza kocaman like istiyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hadi okey. Bay bay öpücük.
Oh.